Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.
Aydın ve Kuşadası'nda sosyal belediyecilikten taviz yok. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, düzenledikleri ortak basın toplantısında her iki belediye tarafından Kuşadası'nda yaşama geçirilen ve geçirilecek olan hizmetlerle ilgili bilgi verdi.
Sosyal yardımları zorlaşan ekonomik şartlarımızda fazlasıyla arttırmakla kalmadık. Yepyeni destek programları hazırladık. Bunlardan bir tanesi beslenme çantası. Bugün hiçbir anne baba çocuğunun okula giderken çantasına bir sandviç koyabilme kaygısı yaşamadan çocuğunu okula gönderebiliyor.
Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz nedeniyle belediyelerin yoksullukla mücadele eden kurumlar haline geldiğine dikkat çeken Başkan Özlem Çerçioğlu ve Başkan Ömer Günel, sosyal belediyecilikten de asla ödün vermeyeceklerinin altını çizdi.
Ben şöyle düşünüyorum belediyeciliği, 24 saat kentler yaşıyor ve o kentlerde, beldelerde yaşayan vatandaşlarımızın ihtiyacına göre şekillendiriyoruz bizler. Hepimiz altyapı yapıyoruz, üst yapı yapıyoruz, binalar yapıyoruz. Evet, bunlar bizim zaten asli görevimiz. Ama bence bu süreçte, Türkiye'nin geçtiği bu zor süreçte biz belediye başkanlarına çok büyük işler düşmektedir ve biz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları sosyal belediyeciliği en iyi yapan belediye başkanlarıyız.
Sen bir şey istiyor musun? Ömer amcadan bir şey istemiyor musun?
Başkan Günel'den yapımı süren İkinci. Bahar ve Gençlik Merkezi'ne ziyaret. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, belediye meclis üyeleriyle birlikte Davutlar Mahallesi İbrahim Saka Parkı'nda yapımı sürmekte olan İkinci. Bahar ve Gençlik Merkezi binasını ziyaret etti.
Hizmet amacı engelliler ve emekliler. Şurada bir giriş bankomuz olacak. Belediye personeli arkadaşlarım engellimizin, emeklimizin sekreterliğini yapacak. Doğal sekreterliğini. Neye ihtiyaçları var? İşte devlet hastanesinden randevu mu alınacak? Bilgisayar kullanmakta zorluk mu çekiyor? Yani torununuza yaptırdığınız her şeyi bizim personele yaptıracaksınız. Ih kıh demeyecek. <laughs>
Meclis üyelerine içerisinde kafeterya, kitap kafe, dinlenme alanları gibi pek çok bölümün bulunacağı merkez hakkında bilgi veren Başkan Ömer Günel, inşaat çalışmalarının kısa sürede tamamlanacağını söyledi.
Büyükşehir geri ihalesini aldı orayı.
Ege Denizi'ndeki depremler Kuşadası'nda ele alındı. Kuşadası Kaymakamlığı tarafından son günlerde Ege Denizi'nde ard arda gerçekleşen depremler nedeniyle Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve ilçede görev yapan idari amirleriyle oda başkanlarının katıldığı bir toplantı düzenledi. Toplantıda Aydın İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü İl Müdürü Yalçın Mumcu katılımcılara bölgede yaşanacak olası bir büyük depremin Kuşadası'na etkileri ve alınması gereken önlemler hakkında bilgi verdi. Adalı Kart bir yılda 37 bin aktif kullanıcıya ulaştı. Kuşadası Belediyesi'nin kentte ikamet eden hemşehrileri için geçtiğimiz yıl Ocak ayında kullanıma sunduğu Adalı Kart'ı Kuşadalılar çok sevdi. Birinci yılında 37 bin kullanıcıya ulaşan Adalı Kart, başta Kuşadası Belediyesi'ne bağlı Arya tesisleri ve Halk Ada Market olmak üzere 30'a yakın anlaşmalı üye iş yerinde sunduğu indirim ve avantajlarla kent sakinlerinin bütçesine önemli bir katkı sundu.
Tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize başarılı ve mutlu bir dönem diliyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum katılımınız için.
Davutlar Muhtarı'ndan Başkan Günel'e eğitime destek teşekkürü. Davutlar Mahallesi Muhtarı Erol Yağcıoğlu, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'e eğitime verdiği destek ve sunduğu katkılar dolayısıyla teşekkür etti. Başkan Ömer Günel'in her zaman öğrencilerin yanında olduğunu belirten Muhtar Yağcıoğlu, diğer belediye başkanlarının da kendisine örnek alması gerektiğini söyledi.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz. Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.